Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü öneri maçımızı Hasan Hasanov kardeşimiz önermiş. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Nankatsu versus Toho demiş. Kaleye Genzo'yu al demiş. Ama maalesef Hasanov kardeşim e, Nankatsu'da Genzo yok.
南葛中のキックオフ、試合開始です。
Yani o yüzden alamıyoruz. Onun yerine biz de bir değişiklik olsun dedik ve kaleye Haki'yi aldık arkadaşlar. Hasan Hasanov kardeşimize de buradan bol bol selam gönderiyoruz. Hadi bakalım. Bu maçın aynısı tarzında, belki de aynısını e, bir kardeşimiz daha önermişti. Evet, ilk golü attık. Bu maçın aynısını bir kardeşimiz daha önermişti. O da aynı şekilde Genzo'yu kaleye almamı söylemişti. Ama Nankatsu'da Genzo yok arkadaşlar.
東邦学園のキックオフ。
Yani maalesef üzgünüm. Öyle bir imkan olsaydı alırdım. Ya Japonya'da var ya All-Star'a ekleyebiliyoruz. Onun dışında hiçbir şekilde yani Nankatsu'da Genzo yok. Evet. Ama bu maçın aynısıydı ya. O da e, demişti. Aynı şekilde Genzo'yu kaleye alır mısın diye. Maalesef. Hop. Güzel. Şöyle Wakashimazu'ya bir fake atabilir miyiz ya? Yardır lan. Yardır lan. Gel artık gel. Niye gelmiyorsun Genzo? Oo, ortaya açacak kimse de yok.
翼君、一旦後ろに戻す。
Ortaya açacak kimse de yok ya.
木杉君、
Vay be. Küçük.
古田君、
Evet arkadaşlar, yakın zamanda Inazuma Eleven videosu gelecek. Bekleyen kardeşlerimize şimdiden eğer ki buraya kadar dinlemişlerse haberleri olacaktır.
クロスを上げた。
Vallahi ona orta açtı. Küsküyle vuracağız. Küsküye. Elimden geldiğince seri seri bol bol videolar atmaya çalışıyorum. Her gün videolar atmaya çalışıyorum arkadaşlar. İzleyin. Hepsi sizler için. Aramıza yeni katılan kardeşlerimiz var. Hepsi hoş gelmişler, sefalar getirmişler.
パスを回します。パスを出します。
Evet arkadaşlar, ee, şöyle bir ileriye doğru bir yöntem düşündüm. Bu öneri maçlarla ilgili.
高杉君、抜かれた。
Şifreli maçlara ee, şifreli maç başlığı atmayacağım arkadaşlar. O yüzden hangisi şifreli olup olmadığını izleyen kardeşlerimiz sadece öğrenmiş olacak. Ve ayrıyetten öneri maçlarının tamamını bitirmeden önce şifre söylemek istiyorum. Ama bu maçta değil. Haki müthiş kaplan şutunu, Tiger şutunu Hyuga'nın durduruyor. Helal olsun Haki Reis diyoruz. Gönlümüz seninle. Ama Hyuga affetmiyor ya. Bir daha mı? Bir daha mı? Yapma be. Yapma. Yani. Ah, yes. Ishizaki topu durdurdu valla.
終わりました。
Nasıl seviniyor ha? Sesi bile değişiyor. Yes. İşte bu kadar.
クロスを上げた。
Yapma be. Doğa yalnız fena bastırıyor. İki ezeli rakibin karşılaşması arkadaşlar. Haki Reis. Bunu ilk oynadığım zamanları hatırlıyorum. Ee, gerçekten yani tuşlara basmakta zorlanıyordum. Ama şimdi görüyorsunuz yani. İnsan nelere alışıyor be. Şöyle ta orta sahadan bir driver şut çekelim abi. Haydi Tsubasa. Smash smash smash. Hop, işte bu kadar geçti. Tsubasa'nın driver şutu hızlı süratle ilerliyor. Bakalım Wakashimazu Ken bu driver şutu karşısına yanından fişek gibi geçiyor. Ve Wakashimazu Ken Tsubasa'nın driver şutuna baka kalıyor. Evet. Rise of Champion'da çok güzel yapmışlar bunu ya. Gerçekten kaleci böyle bir donuyor kalıyor. O çok iyi yapmışlar onu. Gerçekten.
これは通るか。
Eyvah eyvah.
日向君、ボールの落下点に走る。
Eyvah eyvah. İkimiz de kötü bastık. Hyuga'yı durduruyoruz ve maç bitiyor.
ボールがラインを割りました。
Hayret. O bir de korner.
コーナーキックです。
Abi sadece topu durdurun ya.
クロスを上げた。
<clears throat> Kaplan geliyor mu? Vallahi geldi. Yalnız kaleye Haki'yi alınca ee, Hyuga coşmaya başladı ya. Nedense. Bitti.
おっと、ここで前半終了 の 笛です。
Normalde bu kadar iyi oynamıyordu Hyuga.
南葛リ ードで折 り返します。
Kaleye ne zaman Haki'yi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
東邦学園のキ ックオフ。
Her şutu güç şut. Helal olsun, güzel.
反町君、
Vallahi beklenmedik hareketler Hyuga'da. Yapma be, daha topu yeni aldık ya. Hemen vermeyeyim size.
弾いた。
Hele bir salın.
中里君、ボールを奪った。
Of.
パスを回す。
Gel abi gel.
翼君、ボールごと
Yardır. Yardır. Ah be. Dedim Hyuga'ya yakalanmayız diyecektim.
トップスピードで振り切る。
Vallahi Hyuga'yı bile yıktık. Hadi gel. Yapma. Ulan Wakashimazu. İnsan açılır biraz ya. Yerinden bile kımıldamadı. Yerinden bile kımıldamadı.
前に出した。小池君、パスを回す。
Neyse.
中里君、
Vallahi dün üç tane video peş peşe yapıştırdık arkadaşlar yani. Daha ne yapayım?
ボールを奪われた。
Güzel. Baksana abi. Toho resmen Aki'yi kaleye geçirdiğimiz için
川田君、パスを回す。
bu kadar iyi oynamıyordu. Gerçek gücünü göstermeye karar vermiş. Ne zaman Aki'yi kaleye geçirdiğim zaman. Abi şöyle görelim topu ya. Adamları göremiyoruz, topu göremiyoruz. Ishizaki be.
ボールを奪った。
Adamsın Ishizaki.
伊沢君、パスを出した。
Tsubasa. Top seker mi? Top sekti mi? Yapma be.
ここはパスを出した。
Yapma. Hop hop.
ボールを奪った。
Abi tekrar at bana. Geçti geçti o.
Hadi. Abi gelsene ya. Kaleci hiç gelmiyor ya.
翼くん、クロスを上げた。
Kaleci yerinden kımıldamıyor neredeyse. Fake atamayacağız öyle gözüküyor. Fake atamayacağız. Aa, kötü bastı. Haydi bakalım. Bakışımız, wakashimazu Ken. Yakışıklı ya. Adam karizma. Karateci yani. Hop. Güzel. Aslansın Taki. At bana Taki. Çok güzel. Geçer o. İki kişi ya. İki kişi. Hyuga hemen Tsubasa'yı tutuyor, görüyor musun? Bak. Bak bak. Hyuga nasıl, Hyuga nasıl yardırıyor? Bak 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 bak. Hyuga'yı takip et. Sol tarafta Hyuga'yı takip et. Oo, tek attı. Resmen tek attı. Hayret. Hyuga'ya verip nasıl kaplan şutu vurmadılar. Haki Reis. Ben de isterdim Genzo olsun. Genzo'yu kaleye alalım da. Haki'nin degajı tam böyle orta sahaya yakın geliyor. Kim hangi degajı? En fazla uzağa kim atmıştı? Hernandez atmıştı galiba. Orta sahayı Bea ileri geçmişti. Aslında en fazla degajı Muller atması lazım abi. O cüsseye bakılırsa. Yani Muller hatta kaleden kaleye atması lazım.
ここは他の選手に任せます。
Gel gel çalım içeri.
翼くん、トップスピードで。
Geri gideceğim. Gel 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 bakışımazı. Gelmiyor abi, baksana. İleri geri gidiyorum yine gelmiyor ya. Adam kımıldamıyor ya. Hop. Gel hadi gel. Abi wakashimazu bekliyorum. Başka oyuncu girdi ya. Neyse.
ここはパスを出した。
Kaleye Haki'yi geçirdik. Toho'nun oynayışı değişti ya. Yok böyle bir şey.
ここで試合終了。
Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa öneri videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.